Ticaretle uğraşıyorum. Esnaflık yapıyorum. Dükkanıma yakın bir arkadaşım var, abimiz var. Hakan abi diye. O gelmişti. Kendi böyle maketler yapıyordu. Maket için ahşap böyle parçalar istemişti. Dedim ki ne yapacaksın abi dedim bu parçaları. Maket için tırmık yapacağını bana söyledi. O anda kafamda bir böyle bir şeyler canlandı. Dedim ki maket yapma sevdası geldi. Ben de yapabilir miyim diye o gün işe başladım. Maketle işe başladım ben. İlk köy evi maketimi yaptım. 2 hafta kadar sürdü. 2 haftada bir köy evi maketi yaptım. Maketlerimi böyle bir mahalle yapma şeyi geldi. Sonra bir köy bakkalı yaptım. Sonra köy kahvesi yaptım. Sonra bir nalbur yaptım. Cami yaptım. Böyle 15-20 tane maket yaptım. Benim yaptıklarım böyle bir şöyle söyleyeyim, çizgi film animasyon maketleri gibiydi. Sevimliler ama gerçeği tam bulamamıştım. Beslendiğim yerler benim sokaklar, dükkanlar. Yolda yürürken bile böyle evlere bakıyorum, kaldırımlara bakıyorum. Acaba çöplerin diziliş şekline dahi bakmaya başladım. Evlerin böyle hani eski evler daha çok. Çünkü yeni evlerde bir şey yok. Hani bir teknik yok. Yeni ev mesela bana söylüyorlar. Yeni evlerin niçin dioramalarını yapmıyorsun? Yeni evlerin dioramaları zaten o satış ofislerinde, bina satış ofislerinde maketleri var. Oradan bakabilirler. Bir maketi 3-4 ayda yapabiliyorum, yapıyorum. Mesela yapamadığım bir parçayı bakıyorum gerçeğe uygun değil, bir daha yapıyorum. Bozuyorum, bir daha yapıyorum. Bozuyorum bir daha, ta ki gerçek görüntüyü elde edinceye kadar bunu devam ettiriyorum. Bir ortalama 4 katlı bir binanın tahmini süresi 3-4 ay kadar sürüyor.
Ben bunları dediğim gibi hobi olarak yaptığım için sipariş veya satış yapmıyorum. Ben bu ürünleri satınca bu ürünlerin kaybolacağından ben çekindim. Kaybolup gidecek, herkes alacak, evinin köşesine koyacak. Oradan belki kırılacak, atılacak, şey olacak. Şimdi Türkiye'de ve dünyada bu işi yapan çok az kimse var. İnsanların ilgisini çeken bir iş bu. Ben bunların kaybolmasını istemedim. Ben bunları böyle gelecek nesillere baksınlar, yani bu işi yapanlar da var. Türkiye'de bu işi yapan birileri de varmış desinler diye satmadım. Çok teklif geldi. İleride ben bunu böyle, şu anda eserlerim az. İleride ben bunu çoğaltırsam ve değişik Türkiye'deki sanatçılardan da böyle eserler alırsam böyle bir müze kurmayı hedefliyorum. Hedefim bu. Ben eski evlerle ilgili araştırmalar yapıyorum. Çok az bilgi var. Çok az bilgiler var. Mesela ben Kemal Sunal filmlerini seviyorum. Oradaki sevgimin en çok sebebi ise orada o köydeki o eski havalar, o şehirdeki eski görüntüler benim çok hoşuma gidiyor. Ve bunlar filmlerde kaldı. Belki ben bu eserleri yapıp geleceğe biz bırakırsak bizden 100 sene sonra, 200 sene sonra insanlar bunun canlı örneği gibi bunu görebilecekler. 100 sene önce, 200 sene önce bizim şehirlerimiz nasıldı, bizim dükkanlarımız nasıldı? Bu şekilde görebileceklerini sanıyorum. Benim asıl müzeleştirmekteki amacım bu herhalde.